Evet, bu kanalı yine ifşalıyorum. İlk çaldığı video.
Olurdum belki yanımda kalsaydın.
Of abi ne diyor?
Hayatım hayatım.
Videoları çaldığı hesap. Arıyorum.
Bir şeyler Umurumda olurdum belki yanımda kalsaydın.
Bakın.
Hayatım hayatım ellerimden kaydı.
Özürlü işte, neyse, diğer çaldığı video.
Kızlar vallahi perfect.
Hemen energen, engelli sensin. Alın.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde
Bir diğer çaldığı video bitmiyor ki. Tabii ki de bu da çalıntı. Ben kalitemi düşürmeyeyim diye çok koymadım ama daha bir sürü var.